Şimdi İşaret-i İcaz'dan münafıkların vasıflarıyla ilgili olan birkaç ayet-i kerimeyi burada e, okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ lekul-lezîne âmenû kâlû âmennâ ve izâ halev ilâ şeyâtînihim kâlû innâ ma'akum innemâ nahnu müstehzi'ûn. Yani iman edenlere rastladıklarında o münafıklar inandık derler. Şeytanlaşmış reisleri ve arkadaşlarıyla baş başa kalınca da aslında biz sizinle beraberiz. Onlara sadece alay ediyoruz derler. Allahu yestehzi'u bihim ve yemudduhum fî tuğyanihim ya'mehûn. Halbuki onlar, onların o müminlerle alay etmelerine karşılık Allah onları maskaraya çevirir ve onlara mühlet verip azgınlıkları içinde bırakır da şaşkın şaşkın bocalayıp dururlar. Evet, istihza ve istihfaf gibi münafıkların dördüncü cinayetlerini beyan eden şu ayetin fesat, ifsat, tesfih gibi sebkat eden cinayetlerine atfını iktiza eden aynı münasebetle bu ayetin mealiyle makablinin meali arasında irtibat ve iltizam hasıl olmuştur. Yani münafıkların bakın vasıflarının en e, önde gelenleri istihza yani alay etmek, istihfaf karşısındakini hafife almak. Bu münafıkların dördüncü cinayetlerini beyan eden şu ayetin fesat, fesat çıkarmak, ifsat, başkalarını bozmak yani ifsad etmek, tesfih yani başkalarını e, anlayışsızlıkla, akılsızlıkla suçlamak gibi sebkat eden cinayetlerine atfını iktiza eden aynı münasebetle bu ayetin mealiyle makablenin meali arasında, bu ayetle önceki ayetin arasındaki irtibat ve intizam hasıl olmuştur. Şöyle ki, bu ayetin cümleler arasındaki veçi irtibata gelince insanın musibet ve elemlere karşı noktayı istinadı ve ihtiyaç ve emellerini tesviye için noktayı istimdadı olan imanın üç hassası vardır. Yani iman ne yapıyor? Evvela musibetlere, elemlere karşı noktayı istinad. Yani Cenab-ı Hakk'a ne yapıyorsunuz? Dayanıyorsunuz, güveniyorsunuz. Bu imandan kaynaklanıyor. Yine amellerini güzelleştirmek için Cenab-ı Hak'tan yardım istemesi gerekiyor. Bu da imanın bir özelliği. Dolayısıyla noktayı istinad ve noktayı istimdat olan imanın üç hassası vardır. Birincisi, noktayı istinadından neşeden izzet-i nefis. Yani mümin nedir? İzzet-i nefis sahibidir. Niye? Çünkü kimseye tezellül etmez, kimseye zellet etmez. Niye? E Allah'a güveniyor. İzzet-i nefsi olan başkalarına kendisini zelil göstermeye tenezzül etmez.
Hiçbir zaman zillete düşmez. İzzetli bir şekilde ne yapar? Kendisini savunur. İkincisi şefkattir. Şefkati olan kimseyi tahkir ve tezlil etmez. Yani şefkatli bir insan değil mi? Başkalarına şefkat ettiği için onları aşağılamaz. Onları zelil hale getirmeye çalışmaz. Üçüncüsü hakikatlere ihtiram etmek. Yani hak ve hakikat neredeyse onlara hürmet edip almak ve yüksek şeylerin kıymetini bilmekle istifa etmemektir. Dolayısıyla hafife almaz, onlarla alay etmez. Niye? Çünkü karşıdaki hakkı müdafaa eder. Hakkı gördüğü zaman nerede olursa alır. Dolayısıyla karşı taraf haklıysa onu alay etmez. Kezalik imanın zıddı olan nifakın da üç hassası vardır. Tam bunun gibi. Birincisi zillettir. Çünkü münafık ne yapar? Zelildir. Çünkü izzet-i nefis sahibi değildir. İkincisi ifsada meyletmektir. Devamlı olarak ne yapar? Başkalarını bozmaya, karıştırmaya çalışır. Üçüncüsü başkalarını tahkir etmekle gururlanıp zevk almaktır. Başkalarını hafife almak, ona alay etmek ve bundan zevk almaktır. Yani bakın alay etmekten, başkalarıyla efendim e, bu şekilde dalga geçmekten mümin ne yapar? Uzak durur. Ama münafık ne yapar? Bundan zevk alır. Demek ki bu münafıkların vasfı. Birincisi zillettir. İkincisi ifsattır. Üçüncüsü de başkalarını tahkir etmekle gururlanıp zevk almaktır. Binaenaleyh iman izzeti nefsi intac ettiği gibi nifak da onun aksine zilleti intac eder. Dolayısıyla münafıklar zelil insanlardır. Zilleti olan herkese karşı kendisini zelil gösterir. Bu ise riyadır. Yani ne demek kendisini zelil gösterir? Ya mümin yani şikayetçi olmaz. Devamlı olarak ne yapar? Kendi izzetini korur. Ama münafık olan kimse ne yapar? Devamlı mağdur olduğunu iddia eder. Devamlı kendisini zelil göstermeye çalışır. Acındırmaya çalışır. Bakın bunların hepsi nifaktan kaynaklanır. İman izzeti nefsi intac ettiği için gibi nifak da onun aksine zilleti intac eder. Zilleti olan herkese karşı kendisini zelil gösterir. Bu ise riyadır. Bu da riyakarlık. Başkaları beni efendim ne yapsın? Savunsun, iddia falan tarzında. Halbuki mümin izzetli olduğu için başkasının kendisini savunmasına ihtiyacı yok. Riya ise müdahenedir. Müdahene dahi kiziptir. O da yalancılıktır. Kur'an-ı Kerim şu silsile-i kizbe ve izâ lekul-lezîne âmenû kâlû âmennâ ile işaret etmiştir. Yani müminler rast geldikleri zaman biz de imana geldik diyorlar. Sonra nifak imanın hilafına kalpleri ifsad eder.
İman ne yapıyor? Islah ederken nifak ifsad ediyor. Yani bozuyor. Tamir etmek, yapmak imanın gereği, e, bozmak, yıkmak nifakın gereği. Kalbin fesadı ise yetimliğe intac eder. Yetimlik, yani gariplik. Yani bozuk olan bir kalp kendisini sahipsiz, maliksiz, yetim bilir. Bu haletten korku neşet eder. Bu sefer korkar. O korku onu kaçıp gizlemeye icbar eder. Kur'an şu hallerine ve izâ halev ile işaret etmiştir. Yani kaçıp halvete girdikleri zaman. Demek ki kendi aralarında gizli gizli görüştükleri zaman. Yani demek ki gizli olarak hmm, görüşmek, gizli olarak işler yap, çevirmek, gizli toplantılar falan yapmak. Demek ki bu nereden kaynaklanıyor? Demek ki nifaktan kaynaklanıyor. Ama e, mümin izzetli olduğu için ne yapar? Her şey açıktır. Açık bir şekilde, net bir şekilde kendini ortaya koyar ve bütün gizli bir ajandası olmaz. Dolayısıyla yaptıkları toplantılar hiçbir zaman gizli olmaz. Hep aşikare ve açık olur. Sonra nifak imanın aksine akraba vesaireler arasında sıla-i rahmi kat eder. Yani akrabalık bağlarını, yakınlık bağlarını kopartır. Tabi burada akrabalık deyince illa da nesep akrabalığı değil. Yani iki kardeşin arasını ne yapar? Açar. İki kardeş nedir? Birbirine yakındır. Dolayısıyla birbirine yakın olan o insanların arasını açar. Keser. Bu ise şefkati izale eder. Yani mümin şefkatli olacaktı. Bu ne yapıyor? Şefkati ortadan kaldırıyor. Şefkatin zevali ise ifsada sebep olur. İfsattan fitne çıkar. Fitneden hıyanet doğar. Hıyanet dahi zafiyetin muciptir. Bu da zayıflığı gerek, netice verir. Zafiyet de himaye edecek bir zahire, bir arkaya iltica etmeye icbar eder. Kur'an-ı Kerim buna da ila şeyatinihim ile işaret etmiştir. Yani şeytanlarına kaçıp şeytanların himayesine giriyorlar. Demek ki bundan dolayı ne yapıyor? Şeytanlarına e, himayesine giriyorlar. Onlardan yardım, istimdat istiyorlar. Sonra imanın hilafına nifakta tereddüt vardır. Mümin değil mi? Asla tereddüt etmez. İnancından şüphesi olmadığı için ne yapar? Kesinlikle inancını müdafaa eder. Hak budur, hakikat budur der. Ama münafık ne yapar? Tereddüt içerisindedir. Acaba doğru mu değil mi? Yani münafık olan kimse kat'i bir hüküm sahibi değildir. Bu ise sebatsızlığı intac eder. Bu sefer ne olur? Oraya acaba doğru mu, acaba yanlış mı diyerekten bir o tarafa bir bu tarafa kaypak şekilde hareket eder. Bu da mesleksizliği, bu dahi emniyetsizliği tevdil, tevlid eder. Yani dolayısıyla böyle bir insan güvenlik, güveni ortadan kaldırır. Böyle insan güvenebilir misiniz? Güvenemezsiniz. Dolayısıyla güven ortadan kaldırır. Bu ise kanunen mazlumların her gün ispatı vücut etmeleri gibi daima şeytanlarına gidip küfürlerini, ahitlerini tazelemelerini icap ettirir. Kur'an-ı Kerim bu silsileye kâlu inna ma'akum ile işaret etmiştir. Yani bizler sizinle beraberiz diye ahitlerini tecdid ediyorlar. Ama bizden işte şüphelenmeyin, biz sizinle beraberiz. E müminlerin yanına geliyorlar, biz sizinle beraberiz diyorlar. Dolayısıyla her iki tarafı idare etmeye çalışıyorlar.
Sonra müminler gelip gidip geldiklerinden hasıl olan şüpheyi izale etmek için de and dilemeye mecbur olurlar. Yemin içerler. Ve imanın hilafına hakikatlere ademi hürmet ve istifata bulunarak, yani hakikatlere de hürmetsizlik yaparlar ve istihfafta bulunan, yani gerçekleri, hakikatleri hafife alırlar. Kıymetli şeylere ihanet ettiler ki kendilerine atfedilen ithamları def etsinler. İşte Kur'an-ı Kerim buna da قَالُوا اِنَّا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ ile işaret etmiştir. Yani bizim müminler olan ihtilatımız, müminlerin yanında bulunmamız onları onlarla istihza içindir. Onları alay etmek içindir. Aramızda samimiyet yoktur ancak yüzlerine gülüyoruz derler. Sonra münafıkların şu gidiş ve söyleyişini dinleyen samiin, yani bunu dinleyen kişinin müminlerin de mukabelede bulunmalarını intizar etmekle, peki müminler buna karşı ne diyorlar diye bulunduğu siyah-ı kelamdan anlaşıldı. Bunun için Kur'an-ı Kerim'de müminlere bedel Allahu yestehzi'u bihim diye mukabelede bulunmuştur. Yani Cenab-ı Hak onların istihzaları üzerine eşeddi ceza ile dünya ve ahirette tecziye eder ve edecektir. Yani Cenab-ı Hak onlarla, onlarla istihza etmesi, alay etmesi nasıl oluyor? Hem dünyada onları zelil ve rezil ediyor, ceza veriyor. Hem de ahirette büyük bir azabı onlara veriyor. Bu şekilde Cenab-ı Hak onlarla alay etmiş, istihza etmiş oluyor. Cenab-ı Hakk'ın şu mukabelesi müminlerin şerefine ve münafıkların yaptıkları istihzanın Cenab-ı Hakk'ın tecziyesine karşı adem hükmünde kaldığına ve onların hamakatlerine işarettir. İşte bunlar bu şekilde ahmaklıklarını ortaya koymuş oluyorlar. Sonra Kur'an-ı Kerim ve yemidduhum fî tuğyânihim ya'mehûn cümlesiyle cezalarını istihza suretiyle tasvir etmiştir. Yani onlar dalalet ve tuğyanı intac eden esbaba, yani kendilerini dalalete ve tuğyana götüren sebeplere sui ihtiyarlarıyla, yani kötü niyetleriyle ve arzularıyla tevessül ettikleri için sanki lisan halleriyle dalaletin talebinde bulunmuşlardır. Yani onlar ne yapıyorlar? Dalaleti Cenab-ı Hak'tan bu şekilde istemiş oluyorlar. Yani kendi yanlışlarını müdafaa ederek, hatalarını görmeyerek ve yaptıkları şeyleri müdafaa ederek, onlar için yeni argümanlar üreterek, kendi haklılıklarını ortaya koymaya çalışarak. Dolayısıyla Cenab-ı Hak da onların talepleri üzerine istediklerini yardım etmiş. Dolayısıyla onların tuğyanlarını artırmıştır. Evet. Demek ki nifak böyle kötü bir hastalıktır. Cenab-ı Hak bizi nifak hastalığından muhafaza eylesin. Bunun için de nifaka ait meseleleri bilmek, okumak gerekiyor ki Kur'an-ı Azimüşşan bakın üç ayetle, iki ayetle kafirlerden bahsediyor. beş ayetle müminlerin vasıflarını saydıktan sonra münafıklara ait on iki ayetle tafsilli bir şekilde onların vasıflarını ortaya koyuyor.
Dolayısıyla bizim de bunları bilmemiz ve o gibi hususlardan uzak durmamız lazım. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam münafıkların alameti üçtür deyince yalan söylemek, ihanet etmek ve sözünden çaymak, bunlar münafıkların vasıflarıdır. Bu vasıflardan uzak durduğumuz ölçüde imanımız ne yapılır? İnkişaf eder ve imanımız güç bulur. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.